Arkadaşlar, ben Mustafa arkadaşlar. Kanala abone olun, bildirimlerini açın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçelim videoya. Evet. Lan kendime bir ev yaptım be. Orada kaset falan var. Yeni burada ev yaptım ama daha düzeltmedim. Evet arkadaşlar, şu an ay düştüm ya. Düşmekten yoruldum. Evet, burası beşik. Kalsın burada ya. Yani çok güzel ev yapacağım burayı. Arkadaşlar, çok videolara geleceğiz arkadaşlar. Süper videolar yapacağız. Evet, evimde biraz oturayım. Televizyon falan yok ya. Çok sıkıldım ya. Ya bu da burada kalmaktan yoruldum. Bir adam bana getirdi önü buraya bıraktı. Dedi ki burada kalsın yanında. Evet, şu anda geldim hırsızlık yapmaya. Burada bir sürü polis var. Kılınç olsun elimde. Evet, elime kılınç geldi. Sizi öldüreceğim, geberteceğim. Gelin lan. Hayır, hayır. Gel lan, seni geberteyim. Hayır. Lan gel. Lan silah vurmayın. Hayır. Hırsız gelmiş. Heh, nasıl? Evet. Nasıl bineceğim yukarıya? Neyse, size gerek yok. Şimdi ben sizi bir darbada yok edeceğim. Evet, kılıç atayım. Al. Evet, görünmez ki buluyorum. Evet, buraya gideyim. Hop. Evet, şu anda geldim. Evet, şu an geldim. Açıl bakalım kapı. Evet, kasalara geldim. En büyük kasa. Çok güzelmiş. Bakalım sandığıma. Evet, bunu kaldırayım buradan. Kaç saat kırılacak bu ya? Kaldırdım. Para. Evet. Bu kalsın. Paralar. Oy. Çok paraymış be. Bunda para var mı? Yok. Bunda da yok. Hepsini aldım. Yeni ev yapacağım kendime. Evet, bas. Açılmıyor ya. Açıl. Açıl lan. Açıldı. Evet, kaçayım hemen. Bu ev kimin evi ya? Evet. Arkadaşlar, görüşmek üzereyiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.